Merhabalar, bugünkü aracımız 2016 model Volkswagen Golf 7 aracımıza 13 Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili hatlarını dolaşan özel bir çerçeve kullanıyoruz. Bu çerçeve piyano bilek, yani parlak siyah kaplama, oluşan fizik görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Bir önemli konu, direksiyon simidinin üzerindeki direksiyon kontrol tuşlarını çalıştıran özel bir CAN bus kullanıyoruz. Bu CAN bus bize farklı varyasyonda bilgiler de üretiyor. Aracın klima bilgilerinin ekrana taşınması, bu şekilde kapı açma gibi bilgilerin ekrana taşınması, radyoda dinlenilen radyo frekanslarının orta kadrana taşınması, geri görüş kamerasındaki trajektör desteği gibi birçok uygulamayı ve konfigürasyon bilgisini sisteme taşımış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2016 model Volkswagen Golf 7, 13 cihaz entegre ederken bir adet özel çerçeve kullandık, konnektör yapılarını bozmadık, direksiyon kumandalarını çalıştırdık, özel bir CAN bus vasıtasıyla aracın birçok konfigürasyon bilgisini ekrana taşımış olduk, geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Farklı arayüz seçeneklerinde ilgili uygulama üzerinden hem satın alma hem de dahili hafızasındakilerini kullandırma yeteneğine sahip. Örnek veriyorum, değiştirdiğim zaman bu tarz bir arayüz gerçekleşmiş oldu. Cihazımız araca başka neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz, kablosuz çalışıyor. Android telefonlardaki Android Auto da bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Radyo kısmı, radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızalar var. Dinlediğimiz istasyonu bu şekilde kayıtlar altına alabiliyoruz ismiyle 18 adet istasyonda kayıt altına alınmış oluyor. Bluetooth'la telefonla görüşme ve telefonla müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları. Şurada mikrofon kazanç ayarlarını yapabiliyoruz. Cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofona sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye çıkmış olacak. USB konnektörü ilgili kısımda aktif. Yapının içerisinde flash bellek üzerinden videolar ya da müzikleri açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize erişim sağlayacağız. Ya da yine ilgili ikona dokunup klasör seçimlerimizi yapıp videolara da erişim sağlamış olacağız. Ses açmalar, ses kısmaları burada gösterebiliriz. Şarkı ileri geri tuşları sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaştırılıp ilgili Play Store hesabı oluşturulup bu hesap üzerinden kurulmuş ya da kurulacak Google Maps, Yandex ya da farklı uygulamaları kullanıcı kurup kullanabilir. Üçüncü tür navigasyonuna örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken konum mantığını araçta kullanmış olacak. Apple CarPlay arayüzüne girdik. Burada Apple'ın kendi haritası, Yandex ya da Google Maps gibi uygulamaların tamamı sistemde çalışmış olacak. Android işletim sistemli ürünümüz ilgili Play Store hesabı oluşturulup bu hesaba internet paylaşımı yapıldıktan sonra artık YouTube ya da birçok içeriğe de erişim sağlamış olacak kullanıcı. Videonun başında anlattığım gibi kullandığımız özel bir CAN bus interface hem direksiyon kontrollerini çalıştırdı hem aracın klima bilgileri vesaire gibi bilgiler ekrana taşınmış oldu. Araçta çalıştığı zaman şöyle çalıştıralım. Geri vites aldığımız zaman geri vites kamerası devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Trajektör desteği, yani çizgilerin tekerlek hareketlerine dönmesi de sisteme taşınmış oldu. Boş yere vites aldık. Otomatik devreden çıktı.
Bu şekilde. Yine kullandığımız CAN bus interface'in araç ayarlarına erişim sağlaması, yani aracın lastik basınç gibi konfigürasyon ayarlarında ilgili kısımdan kontrol edebiliyor olacağız. İlgili kısma dokunduğumuz zaman belirlemek diyoruz ve lastik basınçlarını da kontrol etmiş oluyor. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Hakkında kısmına girdiğimiz zaman ayarlar, hakkında kısmına girdik. TS10 platformu bu işin en stabili. Cortex'in 8 çekirdekli işlemcisini kullanıyor. A55 ve A75 işlemciler 2 GHz hızında. RAM 8 GB, 128 GB da dahili hafızası var ürünümüzün. TS10'un ya da 18'in en büyük avantajı algılama güncelleme denen bir server üzerinden iyileştirme yazılımlarını alabilir nitelikte. Aracımız 2016 model Golf 7, cihazımızı sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.